Mezarlığı ziyaret et ki ölümü ve ölüleri hatırlayasın diyor bir hadiste. İşte bugün yani Ramazan bayramının Arefe gününde vatandaşlar yakınlarını kabirleri başında dualarla andı.
Bebek, çocuk, genç, yaşlı her yaştan herkesin asri mezarlığı ziyaret ettiği günde vatandaşlar kabirleri ziyaret etti. Kabir başlarında zaman zaman duygu dolu anlar yaşandı.
Bayramlarda geliriz, başka günlerde geliriz.
Evet, peki çok teşekkür ederim.
Vallahi bilemiyorum ama büyüklerimizden öğrendiğimiz öncelikle kabir ziyaretleri, atalarımızdan hep söylenen bayramlarda öncelikle kabir ziyaretleri, ondan sonra eş dost, aile, komşu ziyaretleri.
Allah kabul etsin.
Sağ ol yavrum.
Kimi ziyarete geldiniz?
Oğlum, kocam.
Allah rahmet eylesin. Duygulandınız bayramda yanınızdayken.
Sağ ol yavrum. <laughs> Ne dedi anlamadım. Çok gençti yavrum, çok genç. O da babasıydı. <laughs> Çok gençti yavrum.
Kimi annesi, kimi babası için gelmişti, kimi ise çocuğu.
Annem, babam ve dedelerim için geldim. Hanımım ve torunum oğlumla geldim. Her bayramda, Ramazan'da, <coughs> Kandil'de her zaman geliriz. Bizim bir şey, <coughs> Müslüman kaidemize uyan bir şeydir.
Allah kabul etsin.
Merhaba.
Siz kimin için geldiniz?
Sağ ol yavrum. Ben babam, kayınpederim, kayınvalidem için geldim.
Geldiniz.
Babamın mezarlığına geldim, onu ziyaret ettim. Yasin Şerif okudum, Fatiha okudum. Dua ettim.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Şimdi de hatır istedim gidiyorum.
Babamla amcam yatıyor burada. Onu ziyarete geldim.
Allah rahmet eylesin.
Hem de annemden burada yatıyor. Onu ziyarete getirdim kabire.
Kayınpederim, annesi, onları ziyarete geldik, bayram ziyaretine.
Tamam lacemi. Ben bir kız bir oğlu buradadır iken. Bir oğlu da bir kız ters usta oturuyor lacemi kurban o. Allah rahmet etsin. Nurda yatsın lacemi, nurda yatsın.
Annemi ziyarete geldim. Dedem, dayımgil. Bunları ziyarete geldim.
Her bayram geliyor musunuz?
Her bayram geliriz. Kardeşlerim gelir. Kardeşlerim var 5 tane. İzmir'de, Bursa'da. Kurban Bayramı'nda ekser onlar gelirler. Ramazan'dan dolayı.
Ne diyor ayette? Her canlı bir gün ölümü tadacak. Vatandaşlar bu ayette dikkat çeken kabir ziyaretlerinin önemini anlattı.
Kabir ziyaretlerinin önemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Salman'la kabir ziyaretini ziyaret etmiş yer. Ondan bu yana böyle kalmış.
Anne baba ölmüş, dedelerimiz ölmüş, büyüklerimiz hep ölmüş. Onları hatırlamaktır. Sevgili Peygamberimizi hatırlıyoruz. Kur'an-ı Kerim'i, ona inancımız var, onu hatırlıyoruz artık.
Asri mezarlıktaki kabirleri ziyaret eden vatandaşların bazı şikayetleri de vardı.
Yalnız su yok, bakım yok mezarlıklarda. İki kova su almaya gittik. İnsanlar çeşmede sıra bekliyorlar.
Belediyenin buna bir el atması lazım. Çeşmeler var ama düzensiz çalışmıyorlar.
Ya valla su sorunu var. Artı görüyorsunuz zaten, dememe gerek yok. Hep bütün mezarlıklarımıza en değerli yerlerimiz buralar ama maalesef hizmet yok.
Hep bir çeşmeyi kırırsın, gelin su yoktur. Biraz çiçek miçek ekersin. Böyle de yapmasın, yazık millet yapmışlar, öyle yapmayın.
Yeterince bakımlı değil esasen yani. Daha güzel olması lazım. Yani çiçek falan ekmek değil de yani daha düzenli, daha tertipli olması lazım yani. Su sorunu var her yerde yani ama şey böyle bayram günleri veya şey günleri kesinti oluyor. O yüzden olmuyor yani.